Basma, boka basma.
<laughs> Basmıyorum, ben bakıyorum. Ne kadar güzel yol ya. Tam böyle fotoğraflık değil mi? Niye burada normal eri köpek çakal ediyorsunuz?
Ya aşlamamışlar.
Bardak aldık, kahveler aldık. Günaydın.
Kanalımıza hoş geldiniz.
<laughs> Nereye gidiyoruz Hüseyin?
Dereye ineceğiz.
Dereye. Ben daha önce gitmedim değil mi oraya?
Yok.
Dereye gidiyoruz. Adayı bıraktık babaannesine. Yanımıza suyumuzu aldık, kahvemizi aldık. Termosu aldın değil mi? Heh.
Olmadı.
Termosu aldık, kahve yapacağız kendimize. Ben de kendime yolluk bir şeyler aldım. Gidiyoruz. Ay ben kilo almışım ha. Vallahi kameradan belli şuralarım nasıl dolmuş. Öyle kameramı da aldım. Dedim size çekerim. Bana söylüyorlar. Bari diyor Ordu'nun güzelliklerini çek. Burdur'un güzelliklerini çekmedi. <laughs> Şimdi gidiyoruz. Fındık bahçeleri arasında. Bu yolun adı ne Hüseyin? Hadi sen köyünüzü tanıt. <laughs>
O yol Alayan yolu.
Balı yanıma. Meşhur yol. <laughs>
Bahçeyi buradan gidiyor. Uçuntu var.
Örümcek ağ var. Dün de geldik buraya gezmeye arkadaşlar.
Buraya taşlık puar diyorlar.
Ne? Taşlık.
Taşlık puar.
Taşlık var.
Taşlık puar demek çeşme demek yani su kaynağı demek.
He. Dün de dolaşmaya geldik buraya. Yılan çıktı karşımıza. Ben bayağı korktum da kaçtı gitti sonra o kendi yoluna.
Hangi
Hüseyin'in elinde sopayı görünce.
Efendim oğlum.
Öyle.
Gidiyorum.
Ay hava bayağı sıcak. Gittiğimiz her yere çekeceğim bugün size.
Alayan'a geldim ya neredeyse.
Balı yana. <laughs> Ay sanırım köyde olmanın en güzel yanı ne biliyor musunuz? Maske takmıyoruz. Çünkü kimse yok. Kimse dışarı çıkmıyor. Bizim oturduğumuz yerde zaten bir Hüseyin'in amcası var karşımızda hemen. Bir de bizim olduğumuz ev var. O yüzden böyle serbest serbest geziyoruz. Zaten sokağa çıkma yasağı var. Pazartesi gününden itibaren bitiyor. Pazartesi döneceğiz. Salı günü de Allah izin verirse kayınpederim, kayınvalidem, ada ben şeye gideceğiz. Ordu'ya. Benim artık kıyafetlerim olmamaya başladı. Bir şeyler alacağım kendime. Aşağıdan mı yukarıdan mı? Aşağıdan mı? Bu yolda dün yılan gördük işte. Ay yemyeşil yer. Ercan amcalar aşağıda mı? Ay. Ay.
Hani güzel kuş sesleri. Hani?
Ya şu ileride bir yerlerde herhalde.
Ha. Gidiyoruz, gidiyoruz. Bakalım. Ellerim acıyor ya. Ellerim şey gibi gerildi. Şimdiden şişmeye başlıyor vallahi. Yanıyor. Böyle karıncalandı ellerim. Buraya beyaz spor ayakkabıyla gelmek çok iyi olmadı herhalde.
Dedim sana.
Çok mantıklı bir seçim olmamış. <laughs> Aşağıdalar mı? Kayacaksın Hüseyin. Niye illa kenardan gidiyorsun? Toprağı ne kadar yumuşak ya.
Yeni şey yapmışlar ama
Ay.
kendi
Ne?
kendi yapıyor.
Ne? Çınar nasıl gelecek peşimize ya?
Bileyim bari abin getirsin dedim ya.
Bunun üstüne bağlayayım ben çekeyim. Yardım edemem.
Ama bunlar burada dur ya.
Hadi ver. Buradan mı gideceğiz? Yukarı götürelim. İstiyorsanız yukarı götürebiliriz.
Ha, onlar sizin.
Bunlar mı?
Hı. Buz var abin gönderdi.
Hadi ver. Volkan.
Volkan düşersin Volkan.
Lütfen. Volkan. Şimdi bağlıyorum. Allah.
Öyle olmaz.
Olur olur.
Yırtılır o olmaz.
Olur.
Bırak.
Hadi bak. Hadi bağla. Ver.
Şelalenin oraya indik. Karşıya mı geçeceğiz onunla?
Hı hı.
<laughs> Geleyim mi?
Böyle bir şey söyleyeyim mi?
Ay kurbağalar. Suyun içinde. Kahvemiz de burada. Geliyorum. Bismillah.
Ana, bunlar.
Ah. Ay. Burada.
Ben böyle bak.
Dikkat et.
Tamam. Ay. Gözüme girdi dal.
Oturalım burada.
Ay. Yılan falan yok değil mi? Kahveleri hazırlayınız. <laughs> Ay.
Nasıl güzel değil mi?
Evet.
Kahveler nerede? Çantamda herhalde.
Çantamda mı?
Hı.
Bir dakika. Olma mı? Gelmiyor. Kapağını mı açacağız? Ay. Buranın, bu şey şelalenin adı ne?
Şelalenin adı falan yok ya.
Adsız bir şelale. <laughs> Kaşık alalım, kaşık alalım. Ay, tamam topla istersen sen.
Dağ çileği bak.
Şelalenin orada gezintimiz bitti. Benim midem bulanmaya başladı, acıktım. Ay çok yorulduk. Şimdi dönüyoruz ve Hüseyin dağ çileği buldu. Bakayım. Dur. Bakayım.
Bak şu çilek şeyi bak çiçeği.
Var mı başka?
Bunu gördüğün yerde olur hep. Al ye bakalım.
Var mı başka?
Çekeyim yerken.
Ay çok ekşi.
Şimdi bak dışı çıkmış, o çok güzeldir. Onu daha bulabilir miyiz?
Bulabilir miyiz? Ya çok acıktım. Midem bulanıyor artık. Yürüyecek halim kalmadı.
Ha buldum buldum.
Hani? Göstereyim mi? Hı. Aa büyümüş bu.
Ha bak burada. Aa. Süper.
Bunları kimse görmemiş. <laughs> Büyümüşler.
Vay.
Evet sonunda yeniden gelebildim. Şuraya oturacağım. Şelalenin oraya gidip geldikten sonra dönüşte çok kötü oldum. Ben bayağı yoruldum. Terledim falan, çok fazla sıcaktı. Bugün nem falan da acayip derecede yüksekti bence. Şu an tabii serin, uzun kolları giydik ama öğlen çok sıcaktı. Kapının önünde oturuyorum şimdi. Yemeğimizi falan yedik. Ben 1-2 saat falan dinlendim.
Öyle işte 1-2 saat dinlendim. Şimdi Hüseyin evin arkasında semaveri yakıyor. Çay demleyeceğiz. Öyle. Ben de civcivlerin yanına oturdum. Onları izliyorum şimdi. Adoş da dışarıda oynuyor abileriyle birlikte. Öyle valla bugün de bitirdik. Hafta sonu yani bugün günlerden cuma. Evet. Bayramın ikinci günü. Bu arada bayramımız mübarek olsun. Girişte söylemeyi de unuttum. Pazartesi günü Fatsa'ya geri gidiyoruz. Bay bay. Pazartesi günü Fatsa'ya gideceğiz. Salı günü de Allah izin verirse şeye gideceğiz. Ordu'ya gideceğiz AVM'ye. Benim artık kıyafetlerim bel kısımları dar falan gelmeye başladı. Bayağı böyle karnıma baskı yapıyormuş gibi hissediyorum. O yüzden dedim birkaç bir şey alayım kendime. Aslında Trendyol'dan baktım. Oradan alacaktım ama çok böyle zevkime uygun bir şey bulamadım. Ya aslında vardı da hem bu kısıtlamalardan dolayı bayağı geç geleceği söyleniyordu. Öyle bir not düşmüşlerdi alta. Hem de dedim görüp alayım. Karnım büyüdüğü için hani daha rahat olabileceğim şeyler alırım falan diye düşündüm. Da ayakkabıları küçüldü. Bir sandalet alacağım yaz için. O yüzden dedim AVM'ye gidelim. Yani en son ne zaman gittim hatırlamıyorum bile. Öyle. Civcivler de burada. Onları size göstereyim mi? <laughs> Karnı acıkmış. Diğerleri de şurada.
Sen yengem bir video çekiyor.
İkinci günden herkese merhaba. Hala köydeyiz biz. Bugün günlerden cumartesi. Dediğim gibi pazartesi günü eve döneceğiz. Saat şu an 11.30 oldu. Saat 8'de uyandım. Uyuyamıyorum burada. Biraz yataktan rahatsız oluyorum. Birazcık böyle horoz sesi, bilmem ne, çocuk sesi falan derken uyanıyorum. Neyse bugün dışarıda kahvaltımızı yaptık. Şimdi geldim içeriye. Buraya gelirken alışveriş yapmıştık. Çünkü sokağa çıkma yasağı olacağı için işte eriktir, benim canımı çektiği şeyleri falan almıştık. Erik bitti. Şu karşıda bir erik var. Çok büyümemiş, böyle küçücük küçücük ama onlardan toplayacağım. Tadı bayağı lezzetli. Onlardan toplayacağım işte dediğim gibi. Bir kamerayı açayım dedim. Çünkü normalde dün bir video başlatmıştım ama video birazcık benim gözüme <laughs> kısa göründü. Size ben hep uzun videolar istediğiniz için dedim dünkü videoyla bugün de bir video başlatayım. İkisini de birleştireyim. Tek video olarak atarım dedim. Öyle. Böyle saçım başım da bayağı dağınık. Kusura bakmayın. Vallahi birazcık böyle. <laughs> Artık eve gidene kadar Neyse ben dediğim gibi şimdi dışarı çıkacağım. Kayınvalidemler de dışarıda. Onlar da bahçeye bir şeyler ekeceklermiş sanırım. Onları da çekerim size. Ondan sonra evin arkasında da kiremitler vardı. Onları topluyorlar. Onlarla da şey yapacaklarmış. Kaldıracaklarmış. Diğer tarafa götüreceklermiş. Oraya hamak kuracağız. Öyle. Neyse daha fazla uzatmayayım. Ben şimdi dışarıya çıkayım. Çıktığımda görüşürüz. Günaydın. Evet, bugün yine bir video başlatıyorum. Çünkü normalde dün bir video çekmiştim ama biraz gözüme kısa göründü. Siz de benden hep uzun videolar istediğiniz için dünkü videoyla bugün de bir video başlatayım, birleştireyim. 2 günlük vlog haline getireyim dedim. Saat 8'de uyandım. Uyuyamıyorum bu aralar hiç yani. Yatakta döndüm döndüm baktım uyuyamıyorum, uyandım. İşte biz uyurken de kayınvalidemler kalkmıştı erkenden. Bugün için şey konuşmuştuk. Dışarıda kahvaltı yaparız diye masalayı birleştirdik böyle. Eşimin amcası falan hep beraber burada dışarıda kahvaltımızı yaptık. Bir de ızgara yapacağız. Allah nasip ederse akşam üzeri onları da size çekerim. Bu arada canım aşırı derece erik istiyor. Buraya gelirken erik falan almıştık böyle bayağı. Ama onlar bitti. Şu an karşı tarafta bir erik var. Onlar daha çok büyümemiş. Böyle küçücük küçücük ama çok lezzetli. Onlardan toplayacağım. Dediğim gibi bir video başlangıcı başlatayım. Dedim devam nasılsa gelir. Kayınvalidemler de dışarıda şey yapacaklarmış. Bahçeye bir şeyler ekeceklermiş. Onları da çekerim size. Neyse. Ben şöyle saçımı başımı düzelteyim. Dışarıda görüşürüz. Gel. Babaannen ne ekiyormuş bakalım mı?
Anne bunu
Kızım oralarda hep biberler var. Çiğniyorsun. Kenardan gel yavrum.
Gel. Benim yanımdan gel. Sökme sökme onları.
yapanı ya dolduracağım şimdi size.
Neyin için dolduracaksın?
Tamam.
Toprak mı koyacaksın? Tamam koy o zaman.
İyi mi koyayım mı?
Koy. Yıkarız ellerini. Üstünü değiştiririz biraz sonra. Geleyim. Seni çekeyim. Gel yanıma doğru gel hadi.
Yanında koyayım.
Çekelim bunları, hatıra olsun hadi. Değil mi?
Bu ne?
Büyüyünce sen izlersin artık. Aa ben köyde bunları mı yapıyordum dersin. <laughs>
Bu ne?
Ne?
Bu ne?
Bilmiyorum. Senin şeyleri mi söküyor, fidelerini?
Ay. Ben şey.
Salyangoz mu?
O bir şey.
Söylesene bir daha.
Gayus.
Sangayız. <laughs> Doldur hadi. Sonra üstünü değiştirelim, tamam mı? Sıcak biraz hava. Bunlar ne? Biber mi ya bu? Bu ne?
Onlar yabani ot.
Ha.
Anne ya karnım ağrıyor.
Karnın mı ağrıyor? Neden?
İşte.
Biz erken ektik ya bir tanesinden.
Oluyor da.
Başka şeylerin arasında ekince karışık olmuyor. Şunlar mısır mı? Bunlar.
Karışık oluyor mu? Oluyor yine. Evet.
Bunlar mısır mı? Şunlar.
Hı hı.
He.
Az olur da.
Ne zaman olacak bunlar?
Ha ne zaman fındıklar işte.
Bu ne?
Fındık zamanı.
Bu ne?
Ne zaman al.
Ne ya? Aa, ada ne altın bulmuş.
Bu ne?
Sakarcanın başları işte. <laughs> Ne buldu kızım?
<laughs> Babaanne soğanla kavuruyor ya.
Yenen pişiyor onlar. Sakarca.
Bu adayı da ver, mısır eksin o da. Adayı da çekeyim. Hadi sen de ek ada.
Dur ben şimdi kazacağım, sen ekeceksin gel.
Git hadi. Heh.
Al kazmayla sen de kaz. Al şunun içinden iki tane al ama. İki tane al. İki tane koy şuraya. Bir tane.
İki tane değil.
İyi hadi koy.
Ben yapacağım.
İyi kaz.
<laughs> Hep yapıştı ya onun ucuna. <laughs>
Tamam ver bana şimdi.
Hayır.
Ver. Az biraz ekeyim sen süt mısır yersin diye.
Ya.
Mısır ek.
Akşam oldu. Saat 6'ya geliyor. Akşam yemeği hazırlığı için. Hüseyinler şeyde evin arkasında mangal yakıyorlar. Ben de yeşillik toplamaya gidiyorum bahçeden. Civcivler de burada. <laughs> Kaçmışlar mı ya? Yok. Neyse. Şimdi gideceğim şuradan maydanoz falan toplayacağım. Sonra bizim evin arkasındaki bahçeden de taze soğan toplayacağım. Evet arkadaşlar, akşam yemeği faslına sonunda geçebildik. Saat 5'i geçti. Hüseyinler evin arkasında ızgara yakıyorlar. Ben de leğenimi aldım. Yeşillik toplamaya gidiyorum. Cemile yengenin maydanozlarından alacağım. Nerede olduğunu bulursam. <laughs> Ondan sonra da bizim evin arkasındaki taze soğanlardan toplayacağım. Onları da çekerim size. Heh, buldum. Ay. Geldim şimdi. Yeşillikleri toplayacağım. Şunu alayım. Bakın. Burada netlerse. Burada karalahana var. Burada marul var. Burada bir sürü maydanoz var.
Böyle toplayalım. Şey yapacağım. Salata yapacaktım aslında ama belki hem salata yaparım hem de böyle ortaya söğüş yaparım dedim. Ben çok seviyorum böyle bol limonlu, tuzlu falan. Hem öyle yaparım hem salata yaparım olmadı. Yeşillikleri topladım. Şimdi bizim bahçeye geldim. Soğan almaya. Sonra eve gideceğim. Bunları yıkayayım güzelce. Ondan sonra salata yapalım. Ne oldu haydut? Şuradan da bir iki tane alayım. Sonra gidiyorum.
Dur abi dur.
Hı?
Oğlum bura çok ileride.
Ada. Ada, Çağatay. Ada.
Tamam abi. Tamam Ada ondan iç.
Yemeğimizi yedik. Geçtik eve. Hava bayağı soğudu çünkü. Çayımızı falan içtik yemekten sonra da. Hatta masalar şurada duruyor. Öyle. Bu gece biraz kötüyüm. Çok fazla midem bulanıyor. Vallahi ne yediysem çıkardım maalesef. Ben birkaç gündür hiç mide bulantım yok diye oh dedim, sonunda geçti ama geçmemiş. Bu arada bugün günlerden pazar. Nasip olursa sabahtan eve geçeceğiz. Evde de bir sürü işlerim var. Temizlik falan yapmam gerekiyor. Buradaki çamaşırlar, hiç temiz çamaşırımız kalmıştı. Onları yıkadım Allah'tan. Evin üstüne koymuştu kayınvalidem. Onları kuruttuk. Çamaşırım yok. Öyle yani. Neyse arkadaşlar, ben videomu burada sonlandırıyorum. Umarım severek izleyeceğiniz bir video olur. Hoşça kalın. Hepinize güzel, mutlu günler diliyorum.